Soccer Center Winning Eleven Turka Süper Lig.
Ben ailenizin spikeri Hasan Mustan. Hepinize mutlu akşamlar ve merhabalar. Bu bir gösteri maçı ve Galatasaray, Fenerbahçe.
Iñaki Cano se ha unido a nosotros en la posición de comentarista. Hola, Iñaki.
Me alegro de estar aquí, Juan Carlos, y saludos para todos.
Ulusal marşımız.
Takımlar sahaya geliyor. Takımların bilgileri geliyor ekrana. Maç başladı. Sahaya bir göz atalım. Sağ tarafta Fenerbahçe, sol tarafta Galatasaray. Kısa oynuyor.
İliç.
Kanatlardan atak geliştiriyorlar. Pozisyonlarını korumak için çaba sarf ediyorlar. Anelka. Alex. Gole gidiyor. Güçlükle uzaklaştırdı. Kontrollü oynuyorlar. Sola çekti topu. Alex. Açığa taşıyor topu. İleri uca doğru. Boşta adam arıyor. Sağ oynadı. Hasan Şaş. Yukarıdan bir pas. Hakem faul düdüğünü çaldı. Serbest vuruş. Ve kullandı. İlk yarının ilk korneri. Bu şansı iyi değerlendirmek lazım. Tehlikeli top. Topu uzaklaştırmak için büyük çaba sarf ediyorlar. Top geçmiyor bir türlü.
El férreo Mar.
Cihan. Birileri vurur mu? Yine uzaklaştırdı. Savunma iyi iş çıkardı. Boş alana doğru attı.
El balón.
Gol mü? Güzel kurtarış. Atak geliştiriyorlar.
Hasan Şaş.
Ilic.
Tehlikeli geliyorlar. Bayrak havada, offside. Ve pozisyonun tekrarı. Evet, pozisyon offside.
No ha
Vücudunu iyi kullandı. Atağı bozdular.
Ilic.
Verdiği pası geri istiyor. Şık bir verkaç. Sağ açtı. Yerde futbolcu var. Tehlikeli nokta. Dışarı çıktı. Sağ kanada hızlı bir pas. Sola uzun attı. Havadan attı. Sağ taşıyor topu. Sol açığa doğru bir pas. İyi yer attı topu. Tuncay. Sol köşeye doğru gidiyor. İlk gol mü geliyor?
Mano, mano.
Pası sağ kanada. İlk yarının bitimine on beş dakika kaldı. Kaybedilen top. Gol mü geliyor? Ortaya attı. Kafayla uzaklaştırdı. Öne attı. Savunmanın arkasına sarkıtıyor pası. Kendi gitmeyi tercih ediyor. Mükemmel blok.
Es una gran intervención del portero.
Takımını rahatlatıyor.
Estarán muy...
İleri pas. Önüne doğru açtı topu. Offside'e kaldı. Tekrar bakalım. Sol açığa doğru bir pas. Hakan Şükür. Luciano. Sola tehlikeli bir pas. Kenara taşıyor atağı. Çizgide sürüyor topu.
Son. İlk yarı sonuna beş dakika kaldı sevgili seyirciler. Sola oynanan bir top. Sağ attı. İki oyuncu birden bastırdı ve kazandılar topu. Kısa pas. Ani atak şansı. Oyun kuruyorlar. Savunmayı yarmaya çalışıyor. Pas geçmedi. Anelka. Sağa gönderiyor. Öne doğru attı topu. Hala sağ çizgide.
Ilic.
Sert bir şut. Direkten döndü. Top tehlikeli bir noktadan taca çıktı. on sekize mükemmel orta. Hakem maçın ilk kırk beş dakikasını bitiren düdüğü çaldı.
Por lo visto,
Bueno.
Bakalım ikinci yarı nasıl olacak?
¿veremos algún gol en la segunda mitad?
Ondan sola bir pas. Uzun oynuyor. Topu kaptırdılar. Oyunun yönünü uzun bir pasla sola çevirdi. Uzun oynuyor. Oo, bu çok sert bir hareketli ve serbest vuruş. Kaleye vurdu. Maçta ikinci korner.
Uf, el juego está siendo bastante agresivo.
Sağ tarafa doğru oynuyor. Hasan Şaş. Oyun kuruyorlar. Anelka. Açığa taşıyor topu. Gördüğünüz gibi takımı kendi arasında eğleniyor.
Uy, es muy capaz de marcar aquí.
Kafayla uzaklaştırıyor.
Önder.
Appiah.
Kaleye baktı. Güçlükle uzaklaştırdı. Güzel bir noktadan taç kullanılacak. Orta içerilere. Savunma başarılı. Tekrar uzaklaştırıyor.
La línea defensiva se muestra sólida y segura.
Tek başına gidiyor.
Appiah.
Luciano. Geriye döndü. Topu sol çizgiye doğru sürüyor. Rakip alana çıktılar. Bir kontra atak şansı. Pası ileriye. Servet. Topu ileri attı. Kaleye vurdu. Necati. Tuncay. Ortaya doğru. İleri taşıyor topu. Güzel düşündü. Hayır, kestiler. Tehlikeli bir yerden taç kullanılacak. Maçın son çeyreğine yaklaşıyoruz. Şutunu attı. Mükemmel blok. Top geçmiyor bir türlü.
Férreo marca.
Defansı geçmeye çalışıyorlar. Defansta boşluk arıyorlar. Sevdiği yerler. Kalecinin kollarında. Anelka. Sola pas attı. Dikkatsizce bir pas. Sağ pas. Necati. Sağ çizgiye doğru uzun pas. Defansı aşırtmayı düşündü. Harika bir kurtarış. Pas ileri uca doğru. İleri uzun bir pas. İleri uzun oynadı. Pası kim karşılayacak? Geçmedi top. Ümit. Sağ kanada uzatıyor. Saatlerimiz seksen beşinci dakikayı gösteriyor. Sıfıra gidiyor.
Atak şansı. Aşırtarak atıyor pası. Hayır, defans izin vermedi. Öne uzattı. Hayır, pas geçmiyor. Servet. Tuncay. Alex. Uzatma dakikalarında durum hala sıfır sıfır. Önder. Atamadı.
Empate. Veremos un... ¿Cómo esperas? Me parece, Juan.
Kenara taşıyor ata. İleri uca doğru. Necati. Ani atak şansı. Tehlikeli pas. Defans pası kesiyor. Sağdan gidiyor. Öne doğru orta. Top havada. Ortaya getiriyor topu. İleri doğru bir pas. Ceza sahasına yakın bir yerden taç kullanılacak. Yerden orta. Bir orta daha. Kafayla uzaklaştırdı. Volkan. İlk gol için güzel şans. Savunma izin vermiyor. Defans atağı bozdu ve bir oyuncu değişikliği. Uzun vurdu topa. Güzel kesti pası. Çabuk çoğalıyorlar. Volkan. Kontrollü oynuyorlar. Faul. Serbest vuruş. Şut. Şık kurtarış. Hakem uzatmanın ilk yarısını bitiren düdüğü çaldı.
Todavía empatados a cero al final de la... Podremos... Así que veremos.
Kalecinin üstünden. Defansın müdahalesi ve taç.
Gol bölgesine kafayla uzaklaştırdı. Oyunun yönünü sola taşıdı. Pası sol kanada. Gol denemesi. Kaleci için rahat top. Onun pası sola. İyi kesti topu. Tuncay. Mükemmel hareketler. Pozisyon devam ediyor. Sağ açıkta topu sürüyor. Çok tehlikeli bir nokta ve gol gelebilir. Ve uzaklaştırdı. Sağdan atak yapıyorlar. Defansta bir boşluk var. Ve pozisyon offside. Pozisyonun tekrarı geliyor ekranlarınıza. Sola doğru kanat değiştiriyorlar.
Tendrán que... La verdad es que así.
Bir kafa. Çok iyi vurdu ama out. Sağ kanada uzun bir top. Öne doğru uzun top. Sağa doğru tehlikeli bir pas. Uzaklaştırdı. İleri uca doğru. Uzaktan bir şut. Ve uzatmalar da bitti artık. Sıra penaltılarda.
¿Cómo analizas el
<laughs> Ningún equipo tuvo la habilidad necesaria para que el balón acabara en la red. Esto no augura nada bueno para la tarde.
Futbolcular penaltı atışları için hazır. Stat'taki tüm taraftarlar ayakta. İlk oyuncu geliyor. O ilk penaltıyı kaçırdı. Top sahadan dışarı çıktı.
Sin embargo, fue un buen intento.
Bakalım atabilecek mi? Sağ köşeye gönderdi. Sağ köşeden gol. Durum eşitlendi. Sağ köşeye gönderdi.
Evet, gol. Herkes merakla bekliyor. Ve kaleci kurtardı. Kaçırmaması gereken bir golü kaçırdı.
Lo hizo. A decir verdad, lanzó muy mal el penalti.
Ortadan attı golü. Ve yine kaleci mükemmel bir iş çıkardı bugün. Zayıf bir şuttu bence.
No el mejor.
Topu yavaşça penaltı noktasına bıraktı. Kale ve attı, mükemmel bir zafer golü.
Ese pen... Anga. Fue una contienda bastante igualada.